Evet. Almanya resesyona girecekmiş. Geçen yıl resesyona girmişti. Bu yıl da girecek. Yani eksi büyüme, küçülmeye gidecek görünen o. Aslında Almanya küçülmeye falan gitmez ama işte Amerika işgali altında hala 50 yılı geçmiş ama Amerika blokaj koyacağını dediği zaman blokaj koyuyor. Yani ambargo koyuyor dediği zaman üçüncü ülkelere satışta üçüncü ülkelere ambargo koyuyor. Yani gizli bir işgal altında da değil aslında. On binlerce Amerikan askeri hala Almanya'da. En büyük Amerikan üssü Avrupa Birliği ülkeleri içerisinde Almanya'da hala. İkinci Dünya Savaşı'nda yenilginin faturasını hala Almanlar ödüyor. Almanlar milliyetçi ve ırkçı bir millet ama kimse de sesini çıkaramıyor buna. Ne zaman ses çıkaracaklar onu da bilmiyorum. Aslında eksi büyümez dediğim gibi. Yani bize koydurdukları üçüncü ülkelerde mesela savunma sanayinde Altay tankı, fırtına obüsü için bize blokaj koyuyorlar. Bu motorlar bile milyarlarca dolar tutan projeler aslında. Şimdi son günlerde Eurofighter savaş uçağı içinde yine Türkiye'ye 4 ortakla Avrupa'da ülkesinde Eurofighter üretiliyor. Almanlar %33 ortak ve Almanlar itiraz ediyor. Diğer 2-3 ülke itiraz etmiyor. İngiltere, İtalya, İspanya. Ya bu da görünüyor ki aslında Almanya Amerika tarafından ambargo üçüncü ülkelere koydurtulmasa, blokaj koydurtulmasa Almanya yine küçülmeye girmez. Endüstri yani büyük bir sanayi ülkesi açıkçası. Ya dediğim gibi Eurofighter 40 tane savaş uçağı alsan 4 milyar dolar yapıyor. Altay tankından yani 1000 tane Altay tankının yapıldığını düşün. Düşünün yani milyarlarca dolarlık projeler bunlar. Fırtına obüsü yine geri keza öyle ve diğer projeler de var. Ama Almanları bağımsızlığına kavuşturmak lazım. Nasıl kavuşturmak lazım? Amerika'nın bir şekilde bir yerde sıkıntı yaşayıp Amerikan askerlerinin bir kısmını çekip bir kısmını da Almanya'nın ülkesine atması lazım. Yoksa Almanya dediğim gibi Türk düşmanlığı üzerine kurulu siyaset izliyor. Bu ya 100 yıldır da böyle açıkçası. Bir adımda yol kat edemedik bu şekilde. Yani bizi savaşa sokan, bizi savaşta muhalefetlerimizde de vasıfsız, kalitesiz Alman askerlerinin Türk birliklerinin başına geçmesi de büyük bir etken açıkçası. Dediğim gibi burada Almanya'nın bu blokajları, yani bizim 50 milyar dolarlık bir ticaret hacmimiz var Almanya ile ve Amerika yüzünden bunu 100 milyara çıkaramıyoruz mesela. Çıkabilir aslında. Ha bize ne oluyor? Almanya'nın koyduğu blokajlar artı yönleri eksi yönleri var. Artı yönleri nedir? Biz işte Altay tankının yani motor endüstrisine açıkçası büyük bir yatırım yaptı Türkiye. Yani helikopterdi, SİHA'lardı bunların motorları yapıldı. İşte fırtına obüsünün yapıldı. Altay tankının yapıldı ama bir süreç var tabii ki bunların test edilme. Yani birçok motoru ufaktan büyüğe tecrübe ediyoruz şu an ve yakın gelecekte de bunları çözmüş olacağız. Almanya kendi satamadığı Yani kazanamadığı paraya baksın derim. Amerika'nın da bu koyduğu ambargolar bizi yerli ve sanayiye daha çok yatırım yapmamızı sağlıyor. Umarım da böyle olacak. Almanya beter ol, ne diyeyim yani.